Beni takip eden bütün arkadaşlarımı burada selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biz genellikle taşlarımızın videolarını evde çekip sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Doğada bazen zaman buluyoruz, bazen fırsat bulmadığımız için bulduklarımız taşları eve getiriyoruz. Elimde şu an görmüş olduğunuz bu kayaç, evet, diyaspor, yani Milas Molla bölgesinden çıkan bir diyaspor taşıdır. Değerli arkadaşlar, taşlar bu şekilde ham iken, ham iken kimse almaz. Bu şekilde ham iken alıcıları fazla yoktur. Ancak bazı nadir bulunan taşlar dışında, nadir bulunan taşlar dışından e, bu şekildeki taşlar kimse ilgi gösteremiyor. Bizi aramak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara bizimdir. Ellerinizde herhangi e, bilmediğiniz bazı taşlarınız varsa bizlere videoları çekip atarsınız. Bizi aramayın. Video çekin. Bu WhatsApp numaramızdır. WhatsApp'tır. Bu ışık geçirgen bir diyaspor taşıdır. Tabi bunlar değerlidir. Bunlar Türk elması diyorlar buna. Bu şekilde videolarınızı çekin. Bizlere gönderin. Biz bakacağız. Ona göre sizlere cevap yazacağız. Ee, bu bir. İkincisi, bize numune göndermeyen arkadaşlar bizleri aramasın. Çünkü numunesiz hiçbir şekilde biz taşları tanıyamayız, bilemeyiz. Yani diyelim ki sizin elinizde böyle bir diyaspor var. Bu diyaspor taşına milyonlarca taş buna benziyor. Kalsit de buna benziyor. Kalsit. Kalsit de buna benziyor. Bazı opal taşları buna benziyor. Onun için bu kalsit midir, diyaspor mudur? Bunu öğrenmek için illa numune şarttır. Değerli arkadaşlar, dilerim ki beni anladınız. Beni anlamayan arkadaşlar e, anlamak istiyorlarsa taşlarını, videolarını göndersinler. Numuneleri istiyoruz. Numunesiz kimsenin taşlarına bakamayız, yardımcı olamayız. Çünkü biz de zamanımızı, nefesimizi, sesimizi sizler için harcıyoruz. Eğer bir taşınıza kıymayacaksanız, numune göndermeyecekseniz bizleri aramayın, bizleri rahatsız etmeyin. Çünkü bu şeyler çok zor bir şeylerdir. Çok zor. Yani bunları bilmek, anlamak çok zor şeylerdir. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dilerim ki bizleri anlamışsınız.